Sensör girişlerini ona bağlayarak motor çıkışlarını ve robot çıkışlarını oradan çıkış olarak alarak program yazılımını yine öğrencilerimize yazdırıyoruz. Mekatronik mühendisi olabilir. Biz daha çok yazılımdan çok bunların montajı ve bağlantısı, bakım onarımı olarak teknisyen yetiştiriyoruz. Ama Anadolu Teknik Lisesi olduğumuz için üniversiteye yönelik çalışmaları da öğrencilerimizin devam ediyor. Eğer mesleki hayatlarında yüksekokul, mühendislik gibi bölümleri de bitirirlerse bunların yazılımında daha çok aktif olarak görev alabilirler.
Böyle bir tesis ve öğretim kadrosu kaç yüksekokul üniversite var?
Böyle bir tesis otomasyon bölümü olarak İstanbul'da meslek liselerinde 6 tane okulda var. Türkiye genelinde 40 okulda var. Bu şekilde tam donanımlı halde çoğu değil.
Orada şeyi tamamen yapıyor. Şuradan bir ürünü alıyor, oradan yayı alıyor.
Aslında buradaki senaryo tek etkili bir piston. Fabrikamız tek etkili bir piston üretiyor. Burada da montajlıyor. En sonunda da depo alanına gönderiyor. Artık bitmiş ürün sevkiyata hazır hale gelmiş oluyor en sondaki istasyonda.
Evet, şuradan sonra sevkiyat hazır.
Evet.